4 adet yumurtamı böyle çırpma kabımın içerisine aldım. Üzerine bir su bardağı toz şekerimi alıp güzelce mikserle çırpıyorum. İyice kabarıp rengi beyazlaşana kadar çırpacağım. Şimdi yumurtamla şekerimi güzelce çırptım. Bir su bardağı süt. Arkadaşlar bardak ölçülerim 250 milim. Yani kulplu çay bardağı dediğimiz ama su bardağıyla 250 milim. Yine bir su bardağı sıvı yağ. Ardından bir paket vanilya şekeri ekliyorum. Şimdi 2 paket kabartma tozum var. Ama önce unumu ekleyeceğim. 2,5 su bardağı un, 2 paket kabartma tozu. 2,5 su bardağı un, 2 paket kabartma tozu. 2 yemek kaşığı dolu dolu kakao ekliyorum arkadaşlar. Bu pastalar için kullandığımız kakao oldukça rengi koyu. Şimdi tekrardan düşük hızda çırpıyorum. Aşamada ben bir yemek kaşığı şöyle dolu dolu kahvaltılık çikolata ekliyorum arkadaşlar. Yani kahvaltılarda ekmeğe sürdüğümüz çikolata. Marka ismi veremiyorum çünkü sonrasında videolarda telif hakkı istiyorlar. Şöyle kahvaltılık çikolata diyelim. Şimdi fırın kabımın içerisini yağlıyorum arkadaşlar. Hem yapışmasını önleyecek hem de bu cam kalıplarda altları güzel pişmiyor ama yağınızı güzel sürdüğünüz zaman kekiniz, pastanız altı da güzel pişiyor.
Şimdi yapmış olduğumuz hamurumuzu kalıbımızın içerisine alıyoruz. Şöyle bir iki defa tepsimizi yere vuruyoruz ki içerisindeki hava kabarcıkları çıksın diye. Şimdi önceden ısıtılmış 200 derece fırınıma kekimi vereceğim. Ben bu tarafta sosumu hazırlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar kekimiz fırında şu an pişiyor. Biz bu arada sosunu yapalım. Bu görmüş olduğunuz çay bardağıyla 2 bardak süt kullanıyoruz. Bir çay bardağı şeker. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağ. Bir paket sütlü çikolata kullanıyorum arkadaşlar. Ben böyle parçaladım çabuk erisin diye. Erimesi daha kolay olsun. Şöyle göstereyim paketini. Yani pastalar için kullandığımız normal sütlü çikolata. Arzu edenler kakaolu ya da bitter çikolatalı yapabilirler. Şimdi ocağımın altını çok fazla açmıyorum. Orta ısıda yavaş yavaş karıştıra karıştıra sosumu hazırlıyorum. Kısık ateşte sütümüz ısınırken çikolatamız da eridi. Böyle ara ara karıştırdım. Şimdi çikolata tamamen eriyince güzelce sosumuz hazır. Altını kapatıyorum arkadaşlar. Birazcık ılınsın. Çok fazla sıcak olmasın ki kekimiz hamurlaşmasın. Çünkü kekimi de fırından çıkardığım zaman bir 10 dakika ilk ısısı geçene kadar dinlendireceğim. Evet, sosumuz hazır. Arkadaşlar kekimi fırından çıkardım. Şöyle kürdan testi yaptım. Kekimizin içerisi pişmiş. Şöyle 5 dakika kadar dinlendireceğim. İlk sıcaklığı gitsin. Arkadaşlar kekimizin ilk sıcaklığı gitti. Şöyle kekimi dilimliyorum.
Şöyle bir kürdan yardımıyla ara ara küçük küçük delikler açıyorum. Sosumuzu çekmesi daha rahat olsun. Arkadaşlar yapmış olduğum sos da birazcık ılındı, yani sıcak değil. Şöyle kekimin üzerine gelecek şekilde her tarafına eşit miktarlarda döküyorum. Şöyle yaklaşık 2 saat, 2,5 saat kadar dinlendirdikten sonra servis yapabilirsiniz. Arzu edenler Hindistan cevizi, fındık, fıstık istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Benim çocuklarım Hindistan cevizi yemediklerinden sonrasında ben kendi porsiyonumda Hindistan ceviziyle sizlere sunum yapacağım arkadaşlar. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.